Bağcılar'da sabahın ilk ışıklarıyla herkes yatağından büyük bir korkuyla kalktı. Sokaklar patlama sesiyle yankılandı. Panik sesi duyanlar için kısa sürdü ancak bir binanın sakinleri sabah sabah etti.
Araba yanıyor ya!
Alevler gerçekten çok büyüktü. O yüzden o kadar korkuldu.
Bina sakinleri gözlerini bir alev kızılına açtı. Doğalgaz kutusunda başlayan yangın üst katlara kadar ulaştı. Herkes evini tahliye etti. Çünkü yangının dairelere de sıçraması an meselesiydi.
Petrol nasıl patlar yanar, aynı şekilde doğalgaz da yukarıya kadar çıktı ilk etapta.
Dün gece Bağcılar'da yaşayanlar sahurdan hemen sonra bir patlama sesine uyandı.
Ben tam yatakta dalmıştım. Bir baktım alevlerle iç içeyiz.
Saat dört sıralarıydı. Bağcılar Bağlar Mahallesi'nde işte bu binanın köşesinde bulunan bu doğalgaz kutusunda bilinmeyen bir nedenle patlama meydana geldi ve patlamadan sonra alevler on katlı binanın çatısına kadar yükseldi.
Ben yatak odasından dışarı baktığımda sarı bir ışık gördüm. Sonra bu ışık nereden geliyor diye balkona çıktığımda alevle karşı karşıya geldim.
Patlama sesini duyanlar ve alevleri görenler hemen komşularına ve itfaiyeye haber verdi. Yangın büyüdükçe korku da arttı.
Patlamalar oldu, bayağı yangın vardı. Zillere bastım ben de işte.
Battaniye alıp dışarı kaçtım. Terlik bile giyemedim yani o derece paniktim.
Apartman boşaltıldı. Ancak korku bitmedi. Alevleri görenler baygınlık geçirdi.
Herkes dışarıda, çocuklar ağlıyorlar bu sefer. Babam nerede, babam yok. İşte ben o anda baygınlık geçirdim dışarıda.
Doğalgaz kutusundan alevler hem apartmanın üstüne hem de yanlara doğru yayıldı. O sırada ne yazık ki bu yan tarafta bulunan araçta alevlerden nasibini aldı. on dakika içerisinde alevler aracı sardı ve tamamen kullanılamaz hale getirdi.
Lastik tutuşmaya başladı. Yani ben kendim müdahale edecektim yangın söndürücü tüp alıp arabaya. Buradaki alevin çok yüksek olduğunu görünce vazgeçtim. Yani o izledik yani bu aracın burada yanmasını, yavaş yavaş yanmasını izledik.
Arabanın yandığını gördünüz.
Evet.
Baban ne yaptı?
Çaresizdi. Çünkü araba zaten yarısı kül olmuştu. Biz de gittik baktık anca. Çünkü elimizden bir şey gelmiyor.
Sabah saatlerinde İGDAŞ görevlileri de doğalgaz borularını ve kutuyu yeniledi. Yangının neden çıktığı araştırılıyor.